Basit gibi görünen erken doyma hissi bazen ciddi bir hastalığın habercisi olabiliyor. Uzmanlara göre bu löseminin bir belirtisi aslında ve sadece tesadüfen kan testleri de ortaya çıkıyor. E, peki bunu nasıl anlayabiliriz? Şimdi yanımızda e, uzman hekimimizle beraberiz. Doçent Doktor Çağdaş Erdoğan'la beraberiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar, hoş bulduk.
E, şimdi bu durumda e, nasıl anlayabiliriz bu hastalığı?
Şimdi şöyle, aslına bakarsanız bu nadir bir bulgusu olsa da ilk bulgusu da olabilir kronik miyeloid löseminin. Aslında kronik miyeloid lösemide bizim daha sık bulgularımız halsizlik, yorgunluk, kilo kaybı, gece terlemeleri gibi bulgularken bazen dalak çok büyüdüğünde mideye baskı yapıp karında bir dolgunluk hissi ve erken doymaya neden olabiliyor. Tabii ki bu kronik bir hastalık. Bu süreç içinde iştahsızlık da beklenilen bir şey ama bahsettiğimiz erken doyma iştahsızlıktan biraz daha farklı. Su içildiğinde bile, bir iki lokma yemek yenildiğinde bile hızlıca doygunluk hissi verilmesi şeklinde bir bulgu olarak açığa çıkabiliyor.
Peki en önemli belirtisi nedir?
Aslında en önemli belirtisi tabii ki halsizlik, kilo kaybı, gece terlemeleri gibi daha bünyesel belirtiler olur ve çoğunlukla da aslında kan testleriyle e, belli bir kan hücresinin yüksek miktarda bulunmasıyla saptanır ve bulgu vermeden bu şekilde kan tahliliyle ortaya çıkabilir. O yüzden aslında düzenli kan tahlili yapılması da bu nedenle önemli ve önerdiğimiz bir şey.